Herkese merhabalar arkadaşlar. <laughs> Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber hem talihsiz bir olay... Bir dakika. Yerleşemedim. Hem talihsiz bir olay hem de e, yine talihsiz bir <laughs> olay ama yine de güzel bir olay. Ben size birkaç gün öncesinden arkadaşlar, yani bir hafta falan oldu yaklaşık. E, bir hafta öncesinden bir duyuru videosu atmıştım, hatırlıyorsunuz. İsterseniz şimdi de seyredebilirsiniz o videoyu. E, arkadaşlar duyuru videosunda dediğim gibi e, bir Barbie bebek, sonsuz hareket bebeği ve yanında gardırobu var arkadaşlar. Ben aslında sadece gardırop istiyordum ama bebeği de varmış arkadaşlar. E, bebeği de olduğu için arkadaşlar e, sevinmiştim. Hem artı bebeğim olacak hem de gardırobu olacak. E, arkadaşlar ama sadece bize bakın sonsuz hareket bebeğe geldi. E, daha bir şey gelmedi arkadaşlar ve bu gerçekten tanırım yani, ben bunu görsem tanırım arkadaşlar. Sonsuz hareket bebeklerinden üye bu. Yani üyelerinden biri arkadaşlar. Kişilerinden biri. E, adını Sienna koyduk. Özelliklerini sevdim ben arkadaşlar. Kulağında küpesi var ama Sienna'nın e, kafası bana biraz büyük geldi arkadaşlar. Kamerada biraz küçük gözüküyor ama bakınca biraz büyük arkadaşlar. Ve kaliteli bir bebek arkadaşlar. Yani öyle dandik bir bebek değil. Et bebek arkadaşlar. Bakın et bebek. Plastik bebek değil arkadaşlar. Ee, bize sadece bu geldi. Eğer yani ikili oluyorsa bilmiyorum, inşallah öyle olur. İkili olur da. Benim zaten tek istediğim şeydi, gardıroptu. Ben bebek istemiyordum ki. Bebek istesem tek bebek alırdım arkadaşlar. Yani haksız mıyım? Ama e, sadece bebek geldi. İnşallah yarın bir gün ya da bir hafta sonra falan. Ben bunu çok bekledim arkadaşlar. Yani <laughs> o kadar bir hafta falan bekledim. Ee, İnşallah bir hafta iki hafta sonra geri kalan şey de gelir. Ya da arkadaşlar biz başka sipariş edeceğiz. Hem ihtiyacım olduğu için hem Linda'nın kıyafetini koyamadığım için bir yerlere. Ee, hem de arkadaşlar e, size açmak için aslında. Aslında siz, daha çok size açmak için arkadaşlar. Ama yani bilmiyorum arkadaşlar. İnşallah gelir yani. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Dislike atmayı. Sizleri seviyorum. Görüşürüz ve hoşçakalın arkadaşlar.